Evet arkadaşlar, Burak FIFA on üç'ten ikinci bölümüne hoş geldiniz. Devam ediyoruz FIFA'ya. Bir ses açık mı lan? Yok lan yok. Ba- Bana bak nasıl telefonu ne kadar tatlı tutuyorum ya. Bu sefer Agüero yaptım arkadaşlar, size de şey göstereyim. Abi sus A M K. Arkadaşlar sesini kısacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sesini kıstım. Konuşma izin vermiyor. Size bak karı. Arkadaşlar e, en başta Messi vardı. Onu ayarladım. Göstereceğim şimdi. Şu golü atayım mı? Bu. Huu, gol kralı Kun Agüero. Sergio Kun Agüero. Tipe bak. Select down player var burada. Player goalkeeper. Oyuncu ve kaleci. Oyuncu player dersiniz. E, X C şey ülkeyi değiştiriyor. E, bu da ligi değiştiriyor. Yani Barclays Premier Lig falan filan. Buradan Arsenal, işte Aston Villa, Chelsea. Buradan gidiyor işte böyle. Burada işte Fulham, Liverpool, Manchester City. Yani Agüero yani. Geriye. Buradan da goalkeeper'ınızı seçiyorsunuz. Goalkeeper. Kaleci demiyorum, goalkeeper'ınızı. Falan yani Joe yani işte böyle gidiyor yani. Hani. Yani bu kadar. Yani öyle çok bir karışık bir olay yok. Oyun karışık da yani oyunu biraz çözdük. Gol olur mu? F'ye basıyor lan, dur bakayım. Bakalım yine basarsa. Demedi. F'ye basalım lan biz yine de. Ha. bir on bir. Ah be. Oy. Uçtu lan top. Dağlara taşlara. Oy. Ama abi çok tatlı lan. <laughs> Aa boş kale ya. Şunu alsak ne olur? He. Şöyle fansölle vurur muyum? Nah bize fansöl. Fansöl. <laughs> Fansöl ne abi? Şunu sonra kadar. Select the Create set page. Praktik amaç desek. Atak on bir, defans on bir, atak team, goalkeeper no. Geç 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 bunu anla. Anladım da çok. Create set page. He, nereden atacağım seçin.
Şuradan çok pis vururum. Tam vururum. Or vursana. Ben abi evet evet. A M K. İngilizce. Niye olmadı ama? Allah. Oy! Dağları taşları. <laughs> Dağları taşları. <laughs> Oy, yanında şöyle bir yapsın. <laughs> Oy! Kun Agüero. Geç A M K bro. Bir dakika ya, ben niye burada antrenman yapıyorum? Bir dakika A M K bir dakika. A M K'cım durur musun? Ana maske lan. Ana maske dur. <laughs> Maske. Ne A M K? Bir dakika. Oo, online oynuyor mu lan? Ya uğraştırma beni. Kar kariyer yapak mı lan? Ne? Continue kariyer. Continue. Ne oynamışız en son? Dur lan dur dur dur. Dur abi dur. Ben bir Dortmund'un neyse. Dur lan Cence. Yeni yeni şarkıya geç. Çabuk üç saniyem var. üç saniye üç saniye var. Bak şimdi Burak Sarı manyak olacak bu takım. Manager style hasta. Manyak olacak bu takım. Bir girelim A M K. Oo, Real Madrid. Dur lan. Advantage desek. Abi şunu söyleyeceğim. Kedi değil. Hakikaten kanı kanı kanı. Ne var? Şunu tutar mı bir dakika dur bakayım. Böyle olursa var ya çok tatlı olur da. Yok düşüyor değil mi? Evro bilmek Chicharito. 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 Neyse biz quit diyelim. Tabii quit. Manyak olacak bu takım be. Ananın manyak olacak bu takım. Takım da değil takım. Yine biz bundan devam baba. Turnuva murnuva diyor da ben onları oynayamam. Player. Bayern Münih'e gidelim baba. Germany'ye git. Ne Germany? Bundesliga Bayern München. Fußball Arena München. Nereden Bayern Münih? Bayern sıfır dört. Dortmund. Mönchengladbach. Eintracht Frankfurt. Pisecek. Pisecek. Hoffenheim, Mainz, Nürnberg, Werder Bremen, Wolfsburg, Stuttgart, Freiburg, Hannover, Hamburger. Hamburger ne ya? Hamburger. Jeffrey Bruma tabii.
Schalke öyle. Hmm. Benim adamın gücü niye atışır lan? Tipe bak lan. Lan bari caps yapmadım. Her şey doksan dokuz oğlum, ayık olun ha. Ha, ayık ol. Adam ol, aklını alırım oğlum. Tipe bak benim adam. Adamın tipe bak, adamın tipe bak ya. Tövbe estağfurullah. Şöyle tam tutayım da. Baksana öküz gibi vuruyor. Aks. Adam bu ama. Ayağı belli. Hangi ayak bu adam belli değil ama o. Dağlı taşlar atabiliyor mu? Oy çağrı pazarı. Oy gole bak. Kaleci kafayı kaçmaya zaman bırakmayız oğlum. Şöyle çekeyim de artık. Oy tam köşeye bak, tam köşeye. Sıç kanka. Aa, gol. <laughs> Tatlı işler yaparız ya. Allah baba ya. Müziği de kapatıyorum ya. Her şarkı bitsin. Şarkı şarkı şarkı. Ben settim, sittim, finitim, nini, pocket. Oo, gollere bak. Klişe. Klişe yani. Klişeyim lan. <laughs> Klişe. Klişece konuşabiliyor muyum? Klişece. Klişe. Klişe. La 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 la. La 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 la. La la la. Aha. <laughs> Dur Casper, Casper reklamı yaptık ya. Casper ala benim seninle para kazan. Doktor sesi değili siz dynasty danto doktor sesi da do doknini ya do kesene nefesem nefestik. Dağları taşlara. Uy gollere bak. Videonun adında dağları taşları koydum. Dağlar o. Bak çok pis dağları taşlarsın. Oy oy dışarı gitti. Caskana sen der me dağları taşlara. Şöyle klişe bir gol atar mıyım? Ay. Nereye attı o topu ibne mi? Uç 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 joker. Hazır hareketli atacağım dur. Oo hareketlere vay ay ne kadar tatlıyım ya. Hareket ayık oyunlarına bak. Hı, şöyle ilerle bakayım. Hı, İlerlesene uç. Allah be beyler. Uh sekiz dakika olmuş. Ağzı sıçayım hangi zaman geçiyor onlara? Amına kodu. Has. Siktir doksana giriyor da. Çok pis vururum. Manyaklaş çeken mi la ikinci bölüm? Dur lan daha yeni geldi birinci bölüm. Yar, yarın zaten cumartesi. Ley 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 ley. Yarın ulan var ya. Bu hafta sonu var ya acayip mutlu oluyorum. Ağzını sıçayım. Ağzını sıçayım Berzek başladı. Ya Berzek başladı lan dolu fuck. Kapatamam. Oha. Ver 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 penaltı ver. Ver ver penaltı hiç anlamam. Aa nasıl oldu lan? Aa yok. Vay yine kurtardı. Ha köşeye attım.
Sen ayırın birader. <laughs> Adam vuruyor bak ama deli misin lan sen? Sen deli misin sen? Aa aman git Allah. O dağları taşları. O deli sikmiş adam. Penaltı. Bak yerden çok şekil vuracağım bak. Püh, <laughs> taça attı. Taça attı. Evet. Köşeye bak köşeye. Oy kaleciye bak. Bu şekilde vuruyorum bak harbi. Bir de ben lise bire gidiyormuş. Siz nereden biliyorsunuz ama? Emine var ya fuck diyor lan. Adam fuckçı. Punkçı değil fuck. Abi ya. Motherfucker. Ee, adam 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 jimnastikçi mi lan? Şuraya bir tribün mürbün olurdu ama ya. Bunlar ne ya? Git. Of. Al git al. Salağa bak ya. Boş boş koşuyor bir. Bizim adam gibi yapsana kelebek melebek. Kelebek de. Oy dağları taşlı. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim burada çünkü bu videoda biraz saçma oldu ya. Dağları taşları atıyoruz topları. Dur bir kere son kez bir dağları taşları atayım. on bir dakika yapalım. Bak oy taş taşa gitti. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, izlediğiniz için teşekkürler yani. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolar gelmeye devam edecek. Teşekkür ederim.